Instagram yayınımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Hepinize mutlu, güzel, sağlıklı günler diliyorum efendim. Bugün bizim için çok önemli bir gün biliyorsunuz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Hepimizin Zafer Bayramı'nı kutluyorum ve tabii ki başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu yolda hayatını kaybeden bütün şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugünlere onlar sayesinde geldik diyelim. Efendim az sonra Senad Ok bizlerle birlikte olacak ve Fenerbahçe ile ilgili konuşacağız. Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler var. Amrabat transferi bitmek üzere diye iddialar var. Tabii ki doğrusunu az sonra sevgili Senad bize açıklayacak. Bu akşam da biliyorsunuz yine Süper Lig'e de gelecek. Yine onun da detaylarını konuşacağız. Sizlerin de merak ettiği eğer sorular varsa lütfen yazın. Ben Senad'a ileteceğim. Şöyle hemen yayına geçelim. Hoş geldin Senad.
Merhaba, hoş bulduk. İyi günler diliyorum herkese.
Teşekkürler. Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Tabii yoğun bir gündem var. Transfer gündemi var.
Hı hı.
Sen de söyledin. Tabii bugün önemli bir gün. Onun da altını çizelim.
Evet.
Sen de girişte söyledin. 30 Ağustos Zafer Bayramımız bizim için kutlu olsun. Türk dünyası için kutlu olsun. Atamızı ve tüm silah arkadaşlarını bir kere daha saygıyla ve rahmetle analım.
Evet. Sevgili Senad. Şimdi böyle de geçiş çok zor oluyor ama. <laughs>
15.30'da Amrabat geliyor. 15.30.
Heh, evet. Şimdi buradan Fenerbahçelilere müjde verelim.
Şimdi sen hepsini uzun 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 sen sor ben söyleyeyim. 15.30'da Amrabat İstanbul'a geliyor.
Evet. Aslında çok uzun süren, biz yaklaşık 1,5 aydır Amrabat'la alakalı konuşuyoruz seninle, bu transferle alakalı.
Bravo.
Biraz uzun bir süreç oldu. Aslında o süreci birazcık sen bize anlatabilirsen çok memnun olurum.
Birçok aday vardı tabii. Amrabat en güçlü adaylardan biriydi ama oyuncunun talibi de çoktu.
Hı hı.
Birincisi ve devamında oyuncunun bir bonservis bedeli de vardı. 15 milyon euro civarında. Bonservis bedeli daha da hatta yüksekti galiba başlarda. Ve devamında bu bonservis bedelinin kademe kademe biraz da düşürülmesi, uygun bir şekilde Fenerbahçe'ye transfer olmasıyla alakalı bir çalışma yürütüldü.
Hı hı.
Bu nedenle benim ilk etapta aldığım bilgi kiralık satın alma opsiyonlu bir transfer gerçekleşti. Oyuncu zaten hani Mourinho'nun bildiği, tanıdığı, sevdiği bir oyuncu.
Dünya Kupası'nda çok etkili performans sergiledi. Ben Fenerbahçe orta sahasına çok büyük dinamizm katacağını düşünüyorum.
Evet.
Evet, İsmail çok önemli bir oyuncu, kabul ediyoruz.
Evet.
Ancak İsmail'in zaman zaman bazı pas hataları oluyor kritik noktalarda. Onları hala geliştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki rekabet çok önemli. Ve Jose Mourinho'nun söylediği gibi çok sayıda maça çıkacak Fenerbahçe. Dediğimiz gibi artık bu transfer bitti diyebiliriz. Sağlık kontrollerinden ve resmi imzadan sonra herhalde havada da ya da havaya havalanmak üzeredir. Saat 15.30'da da İstanbul'da olacak. Oradan da işte kulübe geçecek vesaire.
Hı hı. Peki, hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden tabii ama ben imzaları görmeden, daha doğrusu adamı böyle tek parça görmeden hiç transferlere inanamıyorum yani bittiğine. Biliyorsun son dakika her şey olabiliyor. Peki şimdi burada o zaman İsmail'i kesecek mi hoca? Şimdi bu önemli.
Ya İsmail kesmek, ya şöyle, şimdi geçen sene Krunic geldi. Fenerbahçe'nin 6 numarada şöyle bir problemi vardı geçen sene. İsmail çok agresif, çok sert, fiziksel mücadele gayet iyi ama topu oyuna sokmada bazen sıkıntıları oluyordu.
Hı hı.
Şimdi tabii burada gelişim sağlama, tabii Amrabat çok iyi bir oyuncu. Yani hani insanlar, ben bazen görüyorum yorumlar falan yapıyorlar işte Amrabat, yani Dünya Kupası'ndan hatırladığımız Amrabat çok büyük seviye atlatır Fenerbahçe'ye.
Evet.
Hem fiziksel olarak çok dayanıklı, fiziksel temastan zaten Krunic'in eleştirilmesindeki etken bu. Krunic diyor ki ben abi kimseye dokunmadan topumu oynayayım diyor. Anladın mı? Ama bana kimse bulaşmasın diyor. Ben diyor sağ atayım. Bak bu arada Krunic gerçekten söyleyeyim, topla arası çok iyi olan bir oyuncu. Burada mental, bak burası önemli. Mental olarak gitti adam burada.
Hı hı.
Mental olarak gitti. Yani bunu söylüyorum arkadaşlarımıza, hani belki haber olarak, içerik olarak şey yapar. Benim konuştuğum bazı yakın arkadaşları var. Yani Krunic'in söylediği bazı ifadeler var burada. Yani Fenerbahçe forması çok ağır geldi diyor bana.
Allah.
Evet. Yani burada baskıyı kaldıramadım diyor. Yani şunu diyebilirsiniz arkadaşlar, Milan'da oynayan adam nasıl, yani Milan dediğimiz kulüp dünyanın en büyük kulüplerinden biri. Ama oradaki baskı ile buradaki baskı bir değil. Ve Krunic'in zaman zaman çok eleştirildiğinde ben Milan'da oynadığım gibi oynuyorum diyor. Milan'da nasıl oynuyordu? Milan'da biraz daha İtalya'daki futbol hep yani denir ya sert. Aslında öyle değil. Yani nasıl pas oyununa dayalı bir oyunu var. Pas oyununa dayalı. Burada insanların beklentisi hem topu iyi kullansın hem de İsmail gibi gitsin, top kapsın, ikili mücadeleye girsin. Krunic'ten bu isteniyordu. Ama Krunic bunları yapamadı. Daha böyle bir yapısı yok. O top geldi, topu iyi kullanan, pozisyon bilgisi iyi olan bir oyuncuydu ama psikolojik olarak da burada gittiği için, özgüveni de gittiği için, darmadağın olduğu için adam artık burada yapamadı.
Hı
Burada eleştirilmesi gereken konu şu, neden daha önce gelmedi?
hı.
Amrabat? Ya da Avrupa transferi niye daha önce gelmedi?
Evet.
Neden Lille maçları öncesi gelmedi? Bunu eleştirebiliriz. Bunu eleştirmemiz gerekir ayrıca. Efendim işte para, pul vesaire yani ama seçim döneminde kimse öyle demiyordu. Onu söyleyelim. Onu alırız, bunu alırız vesaire. Fena da gitmedi bu arada. Mourinho, efendim En-Nesyri, Maxi hani erken sonra birden bir duraklama dönemine girdi.
Hı hı. Evet, evet.
Özetle söyleyeceğim bu İsmail'i kesmekten ziyade İsmail'e rekabet edecek. Bence ilk 11'e biraz daha yakın olan Amrabat olur diye düşünüyorum bence. Ama acaba ikisini aynı anda da oynatabilir mi?
Hmm.
Mourinho bu belli olmaz.
Evet.
Yani gün gelir aynı anda da oynatabilir. Yani mesela hangi anlamda söylüyorum? Fred'de eğer bir şey olursa, Fred eğer bir sakatlık yaşarsa diye söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin temel problemi Fred sakatlandığında yerine kimseyi koyamaması.
Anladım.
Bununla ilgili bir çalışma var. Olursa olur, olmazsa olmaz ama bir fırsat içinde bakılıyor Fred'in yokluğunda.
Hı hı. Peki, Amrabat'ı bir kez daha hatırlatalım. Sevgili Senad az önce söyledi, 15.30'da İstanbul'da olacak. Diyelim bir kez daha. Şimdi Medina'yı çok soruyor izleyenlerimiz.
Ya vallahi Medina bence, bunu yorum olarak söyleyeyim. Medina bence yani şey oldu artık, düştü. Ya çünkü bayağı bir sıkıntılı durum var orada.
Hı hı.
Hem kulübü hem menajerleri falan. Dolayısıyla zaten ondan sonra Amrabat'a dönüldü iyice. İkisi aynı anda gidiyordu, aynı anda ilerliyordu.
Hı hı.
Orada sürekli gerek oyuncuyla ilgili problem yok, kulüple ilgili problem vardı. Devamlı kesin bir dönüş yapılan. Ben Medina konusunu bugün bir kere daha sorarım ama o konunun olacağını çok zannetmiyorum. Amrabat olduktan sonra. Bir sol bek için
Ha, şimdi onu soruyor.
çalışma var. Brown, evet yazmış Ahmet Bey. Brown'la alakalı bir çalışma var. Şu anda orada fiyatla alakalı bir fark var ama ben Fenerbahçe'nin sol bek alacağını düşünüyorum. Almak <laughs> zorunda bir kere yani. Hani orası net. Hani Oosterwolde bir şey olur.
Tabii Oosterwolde'yi yani nereye kadar idare edebilirsin aslında.
Yani hani oraya Mert'i falan çekebilirsin ama o olmuyor. O hani idare etmiyor. Yani idare etmiyor. Oyuncu oraya çek, bu oyuncu buraya. Herkesin bir orijinal pozisyon olmalı. Ben özetle altı yani Amrabat'tan sonra iki transfer daha olabilir. Biri sol bek, biri de Fred'in yedeği. Fred'e yakın. Fred gibi olamaz hiçbir oyuncu. Kolay kolay alamazsın öyle bir oyuncu.
Evet, evet.
Fred'e yakın bir oyuncu diye düşünüyorum.
Hı. Peki. Şimdi zaten transfer döneminde bitmesine yani aslında şu 13-14 gün var. Yetişir herhalde ya. Orada bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Efendim?
Yetişir herhalde. Çünkü bu sene birazcık böyle uzun uzadıya oldu Fenerbahçe. Mesela Amrabat'la neredeyse 1,5 aydır uğraşıyorlar. Maxi'yle de aynı şekilde biliyorsun uzun süren görüşmeler oldu. Herhalde yetişir yani, bir sorun olmaz değil mi? Sol bek ya da Fred'i yedekleyecek bir orta saha. Şu an Senad'a bir bilgi geldi yüksek ihtimalle ya da telefonu çalmış olabilir. Ben o zaman tekrar Serhat geri dönene kadar Amrabat bugün 15.30'da İstanbul'da olacak. Fenerbahçe'nin yeni transferi diyebiliriz. Bu arada tabii UEFA listesine de yetişiyor. Onu da belirteyim. Ha, evet.
Bir mesaj gelmişti de, okey.
Hı hı.
Yani mesaj derken <laughs> kişisel mesaj değil. Danışma işle alakalı. Ya şimdi şöyle.
Var mı bir şey? Bir haber var mı Senad?
Ya yok, bu sol bekle alakalı biraz şey yaptık da hani orada hala biraz fark var bu oyuncuyla.
Bize de anlat. <laughs> Hı hı.
Ben farklı bir ismin de yani Brown'a çok odaklanmak tabii ki gündemde ama başka bir isim de olabilir. Onunla ilgili de bir bilgi gelebilir. Onu da söyleyeyim.
Kim gibi mesela?
Başka şimdi bekliyoruz şimdi. Her öyle aklımıza yok, yok duyduğumuz isimleri önce bir check etmek lazım, kontrol etmek lazım.
İsim vermek ister misin? Peki.
Yani şimdi şöyle bir de hani bu Medina ile alakalı da yani dediğim gibi evet hani hatta izleyeceğimiz Ali Can Bey de sormuş. Daha önde daha ofansif bir oyuncu gibi gözükebilir ama orada benim anladığım konuştuğumda orada oyuncunun kulübüyle alakalı sıkıntının aşılması zor gözüküyor diye biraz anlatabildim mi? Hani birçok parametre var, birçok problem çıktı o transferde. Oyuncu istiyor gelmeyi. Bu nedenle hani ben Medina dışında farklı bir ismin olacağını, olursa olacağını düşünüyorum. Bu arada hani Medina ile Amrabat'ın pozisyonuyla ilgili fikir şeyi var, farklı. Orada şunu söylemeye çalıştım. Fenerbahçe'nin Medina'ya harcayacağı bütçeli daha çok Amrabat'a gitti. Dolayısıyla orada hani bence olmaz, bence zor dememin sebebi de bu.
Anladım.
Hani hatta işte kiralık satın alma opsiyonlu şeklinde olacak
Hı hı.
Amrabat. Ama tabii ki olursa iyi bir oyuncu, katkı sağlar. Transfer bu. Bugünden bazen kulüpler masadan kalkar, vazgeçiyoruz. Ertesi gün bu rest olarak görülür, tekrar oturulur. Söylemeye çalıştığım konu genel olarak bu. Özetle bir sol bek, Brown adaylardan biri. Bir de Fred'in yerine ona yedekleyecek bir oyuncu. 15 Efendim?
Gidenlerden bir haber var mı sevgili Senad? Yani gidecek olanlardan bir haber var mı? Çünkü biraz da yer açılması gerekiyor biliyorsun.
Ya o açılacak bir şekilde açılacak.
Hı hı.
İsteyenler burada Fenerbahçe şunu yapıyor. İşte diyelim ki adam 1 milyon lira alıyor. Maaşını bir kısmını kulüp ödesin diyor. Fenerbahçe buna çok yanaşmıyor. Yoksa gönderilir oyuncular yani.
Hı hı.
Burada problem yok. Krunic, Zayt'sı isteyenler var ama maaşları yüksek olduğu için Fenerbahçe onun maaşının hiç ya ödemek istemiyor tabii. Kulüpler de bunu biliyor. Fenerbahçe maaşının büyük kısmını ya da yarısını ya da %30'unu ödesin diye şey yapıyor.
Ha.
Burada bir pazarlık var. O da yer açılır ya. İşte Luan Peres keza öyle. Yani orada problem olmaz yani. Sıkıntı olmaz da geç kalın tabii. Başka başka başka.
Evet.
Bugün maç var biliyorsun.
Evet, bugün Alanya Spor'la karşı karşıya gelecek.
Kura çekiyorlar.
Bu arada yani Fatih Tekke de ters geliyor biliyorsun büyük takımlara zaman zaman. Ne söylersin, ne dersin? Bugün neler göreceğiz?
Yani bugün şöyle Fenerbahçe'ye karşı oyun oynamak isteyen takımlar dezavantaj yaşayabilirler.
Hoca ne düşünüyor acaba?
Rize bunu yaşadı. Onu söyleyeyim. Rize Spor bunu yaşadı. Yani Fenerbahçe'ye alan verdiğin an cezayı kesebilecek çok fazla oyuncusu var.
Hı hı.
Bu yüzden ben Fatih Hoca'nın da oyunu oynatma yönelik felsefesi olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bunun Fenerbahçe'nin lehine olabilme ihtimali var. Ama tabii ki Fatih Hoca dediğin zaman duracaksın. Her gittiği takıma katkı sağladı. Çok enteresan işler yaptı. İstanbulspor'da olsun, Alanyaspor'da olsun. Zor maç olur ama bence Fenerbahçe alır.
Hı hı. Nasıl bir 11 bekliyoruz akşam?
Ben son maçın 11'ini bekliyorum. Yani 5-0 kazanan takımı hoca bozmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Zaten bir sakatlık yoktu hatırladığım kadarıyla.
Ya Osayi iyi gibi.
Değil mi?
Belki Osayi Mert olur ama onun dışında aynı 11.
Hı hı. Aynı 11. Peki. Amrabat'ı konuştuk. Zaten şu an en sıcak gelişme Sofyan Amrabat'tı. 15.30'da İstanbul'da olacak dedik. Bakalım ilerleyen günlerde de bir sol bek, bir de yedek Fred bekliyoruz o zaman.
<laughs> Yedek Fred, evet. Yani
Evet, yedek Fred diyelim. Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Senad.
ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey varsa buyur.
Herkese iyi günler diliyorum. Sana da iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, ağzına sağlık.
Sağ ol, görüşürüz.
Efendim, Senad Ok Fenerbahçe ile ilgili son gelişmeleri bizlere aktardı. Sofyan Amrabat şu an en sıcak isim. 15.30'da Türkiye'ye, İstanbul'a geliyor. Bir kez daha söylemiş olalım. Yine keza Fenerbahçe ile alakalı diğer transferleri ve Alanyaspor karşılaşmasını da değerlendirdi Senad Ok bizler için. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. 30 Ağustos Zafer Bayramımız bir kez daha kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve hepsini saygıyla anıyorum efendim. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.